Evet arkadaşlar, bu bölümde arkadaşlar Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Önce Minecraft'ımıza girdik. Oynadan diyoruz. Evet arkadaşlar, Minecraft oynayacağız ama bugün Java'da oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Java'da oynayacağız. Çünkü Java'ya mızrakla geldiği için böyle bir video yapalım dedik. Ağaçlarımızı kıralım önce. Başlangıcımız. Ne kırdık geldi. Bunlar burada kalmış. Tamam. 8 tane iyi. Hepsini tahta yap. Çalışma masası. Çalışma masasını gel buraya. Bayağı bir zaten yaptık. Yani bu kadar yeter. Biraz fazla bile oldu. Geldik buraya. Önce tabii ki de önce bir kazmamızı yapalım. Abicim. Yani yapacağız. Allah, bu değil. Bekleyin arkadaşlar. Aslında buradan yapalım. Hemen olur. Kılıç, balta ve bir tane de tahta mızrak yapabiliriz. Şimdilik iyi. Şimdilik böyle gidelim. Biraz daha aslında tahta alabilirim. Biraz daha alacağım. Sonra koyun avlayacağız. Aslında tahtayı her zaman kazabiliriz de. Tamam, biz yine bir gidelim. Koyun avlayalım.
Tamam, avladık. Burası köy mü yoksa ben mi yanlış görüyorum? Galiba evet, köy arkadaşlar. Şanslıyız ki köy var. Koş koş koş. Gidelim. Şansımıza köy var arkadaşlar orada. Gidelim. Köyü bayağı bir bakalım. Ama önce samanları alalım. Sonra demir golemi de alırız. Şimdi gidelim. Evleri alalım biz. Hepsini bakalım. Sandık varsa alırız. Yok. Biraz da taş da alacağız. Onları yaparız yine onları. Önce sandık bakalım. Var. Deri çizme mi? Bari şimdilik iyi. Şimdilik iyidir. Burada yok galiba. Burası ev bile değilmiş. Köylü yok öyle bir şey. Sana bakacağım diyeceğim. Bu buna kazılıyor muydu? Kazılıyormuş. İyi bari. Belki iksir yaparken ihtiyacımız olabilir. Tamam, bunu da alalım. Sandık. Belki da ne yaparız? Yok. Biraz yine taş da alalım. Bunlar taş değil. Bunlar neydi? Ha, maskılık da yaparız. Taş devrine de geçeceğiz. Ben bunları yine keseyim. Deri elde ederiz. Aslında kesmeyin, bekleyin. Geçmeyin buradan.
Dur, olmadı. Tamam, geçemezler şimdi. Buğday yok mu? Aslında benim aldıklarım şey olabilir. Hepsini buğdaya çevir. Onları büyüteceğim. Ve sınırsız bari şimdilik şeyimiz olur. Deri setimiz olsun yani. Buradaydı değil mi? Tamam. Buradalar. Ötekini bekleyin. Sadece sen mi vardın? Mızrakla öldüremiyorum değil mi? Onu yine öğrenmem lazım. Unutmuşum. Evleri yine bakalım. Zaten bayağı var. Yemeğimiz de bayağı var. Karpuz da var. İyidir. Karpuz da alalım. Karpuzumu ver. Heh. Evlere bakalım. Abi. Ben bunları hiç sevmiyorum ya. Abicim başka bir çaremiz yok yani. Böyle yapacağım. Aslında dur. Çevir bunları. Koyamıyorum ha. Tamam. Gelelim buraya. Kitaplık iyidir. Benim baltam kırıldı mı? Kırılmamış. Burada.
Tamam. Halı da alalım. Evde belki yaparız. Süsleme olarak. Ha, bunlardan çıkmış. Bunlardan bir şey çıkıyor muydu? Sanki bir şey çıkıyordu ama. Çıkmadı ve ah, boşuna kestim. Bir şey de çıkmadı ki. Sen niye buradasın? Yatak. İki ev birleşik olmuş. Sandık. Ah, ekmek var. En iyisi burada ekmek oldu. Yatağa ihtiyacımız yok. Yatağımız var. Buraya baktık. Buraya baktık. Yine aynı yer değil mi? Pusula iyi. Bari yapmamıza gerek kalmadı. Ve hala gezeceğimiz yerler var değil mi yani? Vardır. Ve orası. Buraya gittim mi hatırlamıyorum. Galiba gitmedik. Öyle hatırlıyorum. Çünkü burayı hiç hatırlayamadım. Burası ne ya? Bunu alalım. Vardı ama. Hemen uyuyalım. Bence ilk günden bayağı geliştik. Hatta öldürelim. Yok abi, biraz biz taş kazmamız lazım. Taş gelmiyor mu ha? Bu da çakıl abicim, bu ne ya? Ha, kömür bari biraz var. Biraz kömür bulmamız iyi oldu. Burada bayağı bir kazalım. Kömür de iyi.
Önce biz bir yine taş eşyaları da yapalım. Taş mızrak. Envanterim bayağı doldu. Taş kılıç. Taş balta. Ve tabii ki de taş kazma. Ve her şeyim doldu. O kadar bir şey almışız ki. Ve bize demir de lazım. Bakalım var mı? Çok aşağılarda inmeyeceğim diyeceğim. Zaten su kaynağı bulduk. Burayı kapatmamız lazım abi. Biz buradan gidelim. Bize hem demir de lazım. Bari set yaparız. Set yapmak için lazım bize. Ve birazdan da dışarı çıkacağım. Bence bayağı oldu. Ne kadar olmuş? Şimdi 9 tane iyi. Ve bunları da atmamız vakti geldi. Hayır. Koşun, tamam. Şimdi buraları kaz. Ve buraları istemediğim şeyleri at. At. Gidiyor değil mi? Gidiyor, tamam. At. At. Bunları at yine. At. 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 Bunları at zaten. Onlar artık ihtiyacımız kalmadı. Buğdayın bu kadarısını at. Duman fırını işe yarar. Çakmak taşı, kömür, kağıt. At kağıdı. Birazını. At bunu. Kese iyidir yine. Da olur bunlar keseyi. Tamam, bu dursun yine. Buraya hiç gelmemek emrine kapatıyorum. Ve şimdi hayır. Geldik buraya. Ben niye elle kazıyorum? Baltam. Baltam da burada.
Şimdi buradan gidelim. Nasıl ben taş koymuşum. Şimdi bunları al. Yok, dur. Tamam. Al bunu. Tam daha olmuyor. Zaten akşam olmuş ki. Oldu mu? Olmamıştır bence ya. Olmamış. Ve gezmediğimiz bence hala yer kaldı. Hatırlamıyorum da yani. Gitmediğimiz bir yer kaldım diye. Buraya gittik. Oraya gittik. Pusulayı zaten oradan bulduk. Tamam, şimdi bence demir golemi bir keselim. Demirle zırh aslında olabilir. Şimdi 4 blok çıktım ki vuramıyor. Şimdi bunu keseceğiz de bize vuramıyor. Ha. Biz bayağı bir uğraşacağız ama. Mızrakla ne kadar oluyor? Yani ben yine baltayla yapayım. Onun büyülenmesi lazım. Bir de onun Netherite'ı daha iyi tabii. Öyle artık abicim he. Sonunda. Kaç tane? Biraz fazla olsun abi. 5. İyidir. Tamam. Şimdi başka demir golem de yok. Köylüler niye yok ki? Köylü yok. Gelmişiz buraya. Köylüler tamam. Takas yapabileceğim birisi.
Sakın bana bir daha bakma. Deri pantolon boyalı. Boyalı diye mi böyle veriyorsunuz lan? Demirci de hiç çıkmadı buradan. Bu köyden biraz sonra gideceğim. Hepsi bekle. İki tane şey var. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. İki tane inek gördüm. Gelin gelin, hatta üç tane. Bana çocuk verin. Siz de gelin. Gel gel gel. Sen de gel. Siz de gelin hadi. Gel gel gel. Gelmiyorlar. Büyüdü artık. Yok, daha basmam. Gelin siz, gelin gelin gel gel gel. Daha basamıyorum. Tamam, şimdi kesme vakti geldi. Gel buraya. Kaçamazsın. Siz de gelin. Gelin gelin hadi. Kaç tane? Heh. Bir tane daha var orada. Tamam, kaç tane deri oldu? 4. 4 mü? Burada da 3 var. Bekle. Tamam. Deri dışında her şeyi al. Köyler siz de abartmayın ama ya. İkinci günde atlatalım hemen. Hayır.
Hadi be. Bir artık. Heh, tamam. Burada mı canlanacağım diyecektim. Evet, buradaymış. Ve artık demir goleminiz de yok. Ama zaten hiç zombi buraya gelmiyor. Neyse. Meşale olduğu için de değildir. Başka bir neden var. Ve burada hiç demir çıkacağına inanmıyorum ama gene de gideceğim. Neyse, hiç çıkacağına inanmıyorum. Ama gene de bir deneyeceğim. Gel gel tavuk, bir şey yok. Vursana. Kömür var sadece. Bakır. Aslında bakırdan zırh oluyor ama bakırdan burada yine yapalım ama yani bizim ocakta yapmamız lazım. Ve hiç demir bulamadık. Çünkü madende çok inmedik. İnmeyeceğim de. Madende çok vakit geçirmeyi ben çok sevmiyorum. Yani tepeye çıkacağım. Hayır. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çıkık portal. Ve oradan en iyi bayağı iyi bir şeyler çıkma şansı var. Büyülü altın elma olabilir. Koş koş koş. Büyülü altın elma olabilir. Her şey olabilir. Biz bayağı bir şanslıyız. Gidelim oraya. Gidelim bakalım. Altında da bir şey var ama. Doğru, onlar öyle oluyor. Ve bayağısı tamamlanmış. Ve buradan Nether'a gitme şansımız da var aslında. İyi bir şey çıkarsa dedim altın bağlama laneti. Çakmak taşı. Al bunları. Obsidyen. Şimdi Nether'a gidebiliyoruz ama bağlama laneti var. Bağlama laneti var. Bilmiyorum artık. Gitsem bize saldırmayacaklar. Allah. Yani bir git. Tamam, o zaman Nether'a gideceğiz ama.
Ama orada saldıracaklar. Giydim artık. Çıkaramıyorum ama yani böyle mecburuz. Mecburduk yani. Başka bir çaremiz yok. Olmadı. Arkadaşlar olmuyor. Büyüklüğü mü küçük ki? Yo, aynı aslında. Biraz bundan da alacağım ben. Biraz diyecektim, fazla oldu. Ve açılmıyor orası yani. Nasıl olduysa açılmıyor. Neyse gerçekten de açılmıyor. Bağlama lanetiydi ve gidemiyoruz. Nasıl ya? Nasıl abicim yani? Böyle bir şanssızlık yok. Nasıl ya? Bağlama lanetiydi bir de. Bunun için vagon. Demirci masasından yükseltme oluyor aslında. Aslında ben bunu yapabilirim. 3 tane şeyimi basabilirim ama. Ben yine bir deriden olmuyor mu? Demir mızrak yapmayacağım. Ben kalkan mecbur abi. Aman nasıl oldu o ya? Dur bunu. Tamam. Şimdi sadece bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bu. Bot oluyor. Demir mızrak olabiliyor. İstersek olabilir. Makas. Eğer yapabiliriz aslında. İki tane var. Odun mu? Ha. Ben bir demirci masası yapsam mı ya? Ben yapacağım. Ben gerçekten yapacağım.
Çünkü yani oradan yükseltiriz yani. Bir şey olmaz. Keşke Netherite çıksaydı da ama o da biraz abartılı olurdu. O kadar çıkma şansı da çok az yani. Tamam, bir tane demir, dur önce şunu çevir. Bir tane demirci masası. Yaptım gitti artık. Koy bunu. Şimdi benim botum vardı. Ve bunu artık çıkaramıyorum da. Botumu buraya koy. Olmuyorsa yuh. Yani. Bir de demirci şablonu. Oh. Niye böyle oluyor ya? Ah. Niye böyle oluyor? Tuzak kancası. Ben bir yazacağım. Tuzak. Çıkmıyor ki. Ah. Tuzak kancası. Nasıl oluyor ki o? O kadar kestik. Bir şey de olmadı ya. Bari ocak yap bir. Of. Bir şey de olmayacak ki. Evet arkadaşlar, bu bölümlük böyle olsun arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşürüz arkadaşlar.